İp kopsun, hadi bakalım. Çocuklar ortaya açar mıyız çocuklar? Evet, yarışma tamamlanmıştır. Teşekkürler. <laughs> Evet, hepinize teşekkürler, sağ olun.
Sen ne yapıyorsun burayı? Doğru. Doğru söylüyorum, doğru.
Sana kim dedi o arka tarafa git de şey yap diye daha ben Evet.
Hani hediye
Hediyeci orada. Buraya değil, oraya gideceksiniz. Orada hediye, bakın hediyeyi oradan verecekler size.
Ne kazandık bu yarışta?
Bak ben yumurta yarışması var ama kaşıkları zannediyorum bir şey varmış ya. Hüseyin neredesin ya?
Plastik kaşık var, plastik. Plastik kaşık var.
Plastik kaşık varmış, oluyor mu onunla bilmiyorum. Tamam, tamam o zaman bir de Adem Bey, <laughs> yarışmaları yaptırıyoruz da ne oluyor? Orada çekilip bir şey var mı? Var mı? Tamam, varmış. Peki. Yumurta yarışı mı? Şunları çıkarır mısın? Açar mısın bize? Yumurta taşıyacaksınız. Öyle kolay iş yok. <laughs> Hadi bakalım.